belirleyelim diyorum. Bir sonraki film için gün belirleyelim. Tüm tasarısı için, yapımı için. Evet. Zaten Hı. sizin gözükmüyor burada RRA'lara. RRA yapmadık çünkü daha. Nasıl yapacağız? Sadece ses görüntüsü var. Ses e, dosyası var. Bir Ne? Evet. Aaaa. ya, gül ışığında da gün ne kadar parlak. Gül bir cikol. gün, gün belirleyelim. Ne kadar güzel. <laughs> <laughs> Utku. Cuma günü senaryo yani. yazıyoruz, cumartesi de çekiyoruz. Bence aynı gün senaryo yazıyoruz, şey ya şey yapalım. Maker Sonra değil mi? Çok. Maker. Şu. Maker. Maker. Şey... Ne yapacağım? Hadi hadi bir kapışalım seninle. Ulan var ya... Madem o gün ben de var o şerefine eşit ha? Bu üç kere yerim çıktı ama ben girecektim. Sonra sen gördün herhalde oradan çıkar. <Gülüyor> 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 gördün oğlum, o bize evini gezdiriyordun. Vay be! Yok çıksa ben girecektim <laughs> ilk kere. Girecekt A kim'e astırıyorum? <laughs> <laughs> Reçel var mı <mısın> şu anda bir? <laughs> Neyin dayılayı? Hadi Oğlum dondum içeride ya.